İlk ikinci suali, e, ben dedi Kur'an-ı Kerim'in e, işte Fatiha suresinden sonra Bakara suresinin ilk ayetleri, ilk beş ayeti, o sayfada El-Filamim diye başlayan e, kısmı, ben dedi onu dedi namazda ikiye bölüyorum. Mesela sünnet kılaklığın birinci e, yarısı diğer yarısını diğer yarısında da de okuyorum. Şimdi e, orada e, beş ayettir orası. E, ilk üç ayetini birinci rekatta, iki ayetinde ikinci rekatta okuyabilir mi? Okuyabilir. E, çünkü ayet-i kerimeler çok kısa değil, uzun. E, kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki, yani okuduğumuz şey üç ayet ve üç ayet e, mukabili olan kısa sure. Mesela Kevser, İzaca, ve Asr. Bunlar üçer ayet. Yani ondan az olmamalı. Ondan az olmamalı diye de kitaplarda ...bildirilmiş. Peki de dedi dinleyicimiz mesela tebarik olsun Yasin olsun ben bunları ezbere biliyorum dedi. Ya yani, namaz kılarken mesela e, Yasin'den üç ayet okudum geçtim tebarik eden aynı şekilde iki ayet okudum üç ayet okudum neyse. Bu şekilde namaz olur mu? Yani ben Yasin'den başladığıma göre Yasin'den mi devam etmem lazım? Yok devam etmek şart değil. E, mesela Bakara suresinin başından e, iki ayet oku, e, üç ayet okudun. Geçtin Alimran suresinden de üç ayet okudun. ve hatta Bakara suresinden on ayet okudun. Ali İmran beş ayet okudum. Namazımız olur mu? Olur. Çünkü ayetler ayrı müstakildir. Muhtemel i̇ki sure, iki sure atlamak lazım deniyor. O kısa sureler için mi geçerli? aşağısı için bildiriliyor genellikle kitaplarda.